Vize ve finalde çıkabilecek sorular 49. Bu videomuzda Calculus 2 dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Consider the vector field. Fx, Y, Z'yi görüyoruz. Is fx, y, z conservative? If so, determine a potential phi x, y, z to fx, y, z. Bize ilk olarak verilmiş olan bu vektör alanının konservatif olup olmadığı soruluyor. Eğer konservatifse onun potansiyel fonksiyonunu bulmamız isteniyor. Burada 3 değişkenli bir vektör alanı ile karşı karşıyayız. X, Y, Z değişkenleri var. Bunun içindeki her bir parçayı isimlendirelim. İlk parçaya P, ikinci parçaya Q, üçüncü parçaya R diyecek olursak. Bu vektör alanı 3 şartı sağladığı takdirde konservatif olur. Bu şartları bir hatırlayalım. Birinci şart, P'nin Y'ye göre kısmi türevi Q'nun X'e göre kısmi türevine eşit olacak. Bunun Y'ye göre, bunun X'e göre. İkinci şart, P'nin Z'ye göre kısmi türevi R'nin X'e göre kısmi türevine eşit olacak. Üçüncü şartımız ise Q'nun Z'ye göre kısmi türevi R'nin Y'ye göre kısmi türevine eşit olacak. Eğer ki bu üç şartın üçü de sağlanırsa bu vektör alanı konservatiftir. Şimdi ilkiyle başlayalım. Birinci şart diyelim şuraya. P'nin Y'ye göre kısmi türevini alalım. Şunun Y'ye göre kısmi türevini alıyoruz. Burada hiç Y'li ifade olmadığı için bunun türevi 0. Artı bunun Y'ye göre kısmi türevini alırken Y'ye göre türevini alıyoruz. 1 artı Y kare üzeri 1 bölü 2 diyelim. Üst başa geçer. Üst 1 azalır. 1 artı y kare üzeri eksi 1 bölü 2. Çarpı içerisinin türevi y'ye göre 2y. Buradaki en sondaki z'nin y'ye göre kısmi türevi 0'dır. Burayı düzenleyecek olursak şu ikiler birbirini götürür. Y bölü karekök içinde 1 artı y kare elde ettik. P'nin y'ye göre kısmi türevinden. Q'nun x'e göre kısmi türevi. Q burası. X'e göre kısmi türev alıyoruz. Buradaki geri kalan her şey y'li, sadece x var şurada. X'in x'e göre türevini aldığımızda 1 eder. Geriye şu ifade kalır. Y bölü karekök içinde 1 artı y kare. Bunun x'e göre kısmi türevi hiç x'li bir şey bulunmadığı için 0'dır.
Yani y bölü karekök içinde 1 artı y kare elde ettik. Yani P'nin y'ye göre kısmi türevi Q'nun x'e göre kısmi türevine eşit oldu. Birinci şartı geçti. Birinci şart çuvallasaydı direkt konservatif değil diyecektik zaten. Diğerlerini kontrole gerek yoktur. P'nin z'ye göre kısmi türevini alıyoruz şimdi. Bunun z'ye göre türevi 0, z'ye göre türevi 0, eksi z'nin z'ye göre türevi eksi 1. R'nin x'e göre alıyoruz. R burada. Şuranın x'e göre kısmi türevi 0'dır. Buradaki eksi x'in x'e göre türevi eksi 1'dir. Bu ikisi de eşit oldu. P'nin z'ye göre kısmi türevi R'nin x'e göre kısmi türevine eşit oldu. Bu şart da sağlandı. Geçiyoruz üçüncü şartımıza. Q'nun z'ye göre kısmi türevi R'nin y'ye göre kısmi türevine eşit mi? Q'nun z'ye göre. Q burada z'ye göre türevini alıyoruz bunun. Burada hiç z'li ifade olmadığı için 0 bu. Bunun z'ye göre kısmi türevini alıyoruz. Hem bunun içinde z var hem burada z var. Çarpımın türevi. Birincinin türevi 1 çarpı cos yz artı z çarpı cos yz'nin türevine geldiğimizde eksi sin, şunu parantez içinde yazalım. Eksi sin yz çarpı onun içerisinin türevi z'ye göre alıyoruz. Y. Şunu bir düzenleyip yazalım. Cos yz burası eksi yz sin yz. Tamam. R'nin y'ye göre alıyoruz şimdi. Şunun y'ye göre kısmi türevi. Hem burada y hem burada y olduğu için çarpımın türevi. 1 çarpı cos yz artı y çarpı cos yz'nin türevi eksi sin yz çarpı içerinin y'ye göre alıyoruz z. Buradaki eksi x'in türevi ise 0. Şunu düzgünce yazacak olsak cos yz eksi yz sin yz. Buradan görüleceği üzere qz eşittir ry oldu. Bu şartta sağlandı. 3 şartta sağlandığından dolayı fxyz konservatiftir. Bunları böyle gösterdikten sonra başka açıklamaya gerek yok. F, x, y, z is konservatif diyebiliriz. Tamam. Konservatifse eğer bizden potansiyel fonksiyonu bulmamızı istiyordu. Phi x, y, z potansiyel fonksiyonunu istiyor. Bunun yolu da şudur. P'nin X'e göre integralini alacağız. Q'nun y'ye göre integralini alacağız. R'nin z'ye göre integralini alacağız. Bu üçünün integrali birbirine eşit çıkmak zorunda. Bu sayede o eşit çıkan o integral sonucu da bize potansiyel fonksiyonu verecek. Öncelikle şu P'yi alalım bir aşağıya. Bir integral açalım. P neydi oradan? X bölü karekök içinde 1 artı x kare. X bölü karekök içinde 1 artı x kare artı karekök içinde 1 artı y kare eksi z dx. Bir bakalım şuna hata olmasın. Tamam. Şimdi buna geliyoruz. Xy bölü karekök içinde 1 artı y kare. Xy bölü karekök içinde 1 artı y kare. Sonrası neydi onun? Xy bölü 1 artı y kare. Z cos yz. Z cos yz. Z cos yz. Bu da bizim Q'muzdu. Bunun y'ye göre integralini alıyoruz. Şimdi de en sonuncusunun z'ye göre integralini alacağız. Y cos yz eksi x. Y cos yz y cos yz eksi x dz. Şimdi integralimizi almaya başlayalım. İlk önce x'e göre integralimizi alarak başlayalım. Bunda hiç x'li bir şey yok. Bunun yanına x gelecek. Bunda hiç x'li bir şey yok. Yanına x gelecek. Fakat burada değişken değiştirme kullanmamız gerekiyor. Şunu hemen şöyle bir kenara alayım ben. Şunu. U eşittir 1 artı x kare. Şuradaki kökün içerisine u dedim. Du eşittir 2x dx oldu. Yukarıda sadece x var. X dx yerine du bölü 2 yazacağım. Şunun u'lu halini yazıyorum. 1 bölü kök u çarpı, bunun yanında normalde dx var, dx burada. Du bölü 2. Şimdi buradan 1 bölü 2'yi dışarıda düşünelim. Bunu da u üzeri eksi 1 bölü 2 düşünelim. 1 bölü 2 u üzeri eksi 1 bölü 2'de üssü bir artırsak u üzeri 1 bölü 2 olur. Oluşan üsse bölersek 1 bölü 2. 1 bölü 2'ler birbirini götürür. Kök u çıkar. Yani şunun integrali neye u demiştik? 1 artı x kare. Karekök içinde 1 artı x kareyi verdi bize. Bunun integrali. Bunun integrali ise sadece yanına y, x gelecek. Karekök içinde 1 artı y kare çarpı x Bu sabit sayı olduğu için yanına x gelecek. Zx artı diyeceğiz buna. C, Y, Z. Y ve Z değişkenine bağlı olan şeyler bu fonksiyon buradaki integral için sabit sayıdır. Şimdi buraya geliyoruz. Y'ye göre integral alacağız. Şurada şu kısmın y'ye göre integralini alırsak, şimdi uzun uzadıya kökün içerisine u diyeceğiz. X sabit sayı orada. Şunun integrali birazcık öngörülü olursak şunu verecek. İsteyen şunun türevini alsın, bunu verip vermediğine baksın. İntegral zaten onun tersi işlemini yapıyor. Ben şimdi onunla u deyip falan uğraşmak istemiyorum. Bunu veriyorum. Buraya geldiğimizde y'ye göre integral alacağız. Z zaten sabit sayı. Cos yz'nin integrali sin yz olur fakat içerisinin türevine bölünür. İçerisini y'ye göre türevini alıyoruz z. Artı burada da c x z. Şimdi buna geldik. Z'ye göre integral alıyoruz. Şurası y sabit sayıdır. Cos'un integrali sin verir. Sin yz içerinin türevine böleceğiz. Z'ye göre türevini alıyoruz y. Eksi buradaki x'in z'ye göre integralini alıyoruz. Xz. Artı burada da c x y diyeceğiz. Şuradaki y'ler birbirini götürdü. Şuradaki z'ler birbirini götürdü. Şimdi burada c, y, z, c, x, z, c, x, y'yi belirleyeceğiz. C, y, z alttaki ikisinde, bu alttaki ikiye bakacağız bunun için. Sadece y ve z değişkenleri içeren terimlerin toplamına eşittir bu varsa. Hiç x içermemesi gerekiyor. Sadece y ve z. Sadece y olursa olur. Sadece z olursa olur. Z ile y'nin birleşimi olursa olur. Şu x içeriyor. C, y, z'de olmaz bu. Şu C, y, z'nin içinde olacak. C, y, z eşittir. Sin y, z'yi içermesi gerekiyor. Başka da bir şey yok. Şuna geliyoruz. Sin y, z tekrar etti burada zaten. Bunun içinde x var. C, y, z'nin içinde bulunmayacak. Şimdi C, x, z alttaki ve üsttekinde, bu ve bunda sadece x ve z'ye bağlı olanlar. Şu C, x, z 1 artı x kare sadece x'e bağlı. Şu x ve y'ye bağlı. Bu biz x ve z'ye bağlı olanları alacağız. Bu alınmaz. X ve z'ye bağlı şu. Eksi zx var bir de. Alttakine geliyoruz. Bunun içinde y var. Bunun içinde bulunmayacak. Şu bulunacaktı. Yazdık onu zaten. Şimdi cxy'ye geldik.
Bu ve bunda şu ikisinde sadece x ve y'ye bağlı olanlar. Şu sadece x'e bağlı. Gelecek 1 artı x kare. Şu hem x hem y'ye bağlı. 1 artı y kare x. Bunda z var olmaz. Bu yazdık onu. Bunda z var olmaz. İşte CYZ, CXZ, CXY. Bunların bu bulduklarınızı buraya yazdığınızda bunun, bunun, bunun hepsi birbiriyle aynı çıkması gerekiyor. Bunları onun için buluyoruz. Hepsi aynı çıktıysa demek ki doğru yaptınız. Şimdi fi x, y, z'yi potansiyel fonksiyon olarak tanımlamıştı yukarıda. Fi x, y, z diyoruz. Herhangi birini alıp yazalım. Hadi en sonuncuyu alalım. Zaten hepsi birbiriyle aynı. Sin yz eksi xz cxy nerede? Şurada. Artı şu karekök içinde 1 artı x kare artı karekök içinde 1 artı y kare çarpı x. En sonda bu fi x y z fonksiyonuna artı c deyip normal sabit sayı çarpanını ekleyeceğiz. Potansiyel fonksiyonda bir sabit çarpanı en sonda buraya eklenir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.